Ordu Şehir Arşivi oluşturma babında canlı yayınımız devam ediyor. Şimdi bu tahtalar ne durumda acaba bakalım. Buradaki esnafın iş durumu biraz sıkıntılı. Nedeni de şu: Ordu için yapılan bu çalışma aslında bana kalsa Ordu için hiçbir şey yapmayın, yıkın sadece. Yani e, yapmayın. Çünkü her yapılan şey mutlaka şehirde bir sıkıntı yaratıyor ve bir işe de yaramıyor. Şimdi bu caddeyi bakın, bu caddeyi yapıyorlar ya, bir müddet sonra diğer caddelerdeki gibi tamirat tekrar başlayacak. Niye derseniz e, gayet basit. Altyapıya kullandıkları, daha doğrusu altyapı diye kullandıkları malzemelerin bir müddet sonra olacağını söyleyeyim. Şimdi böyle sağlam sağlam yapıyorlar. Bir müddet sonra bu binanın tamiratı var veya şu bina yıkılacak. Ee, şu binanın veya şu binanın mecburen ağır tonajlı gemi gibi arabalar gelmek zorunda ve buraya yapacağınız her çalışmayı berbat edecek. Niye? O mermerlerin üzerinde e, yani nasıl anlatayım? Sizin koyacağınız mermer şu kepçeye dayanamaz. Ama bunun gibi kepçeler mecburen bu binalar için gelmek zorunda daha sonra. Niye gelecek? Çünkü adam mesela binasını tamir edecek veya yıkacak, yerine daha büyüğünü yapacak. E ne olacak o zaman?
O zaman bu yapılan yerdeki mermerlerin üzerinde kepçeler gezecek, edecek. O yüzden e, bir de ayrıca şu gördüğünüz caddede, şu gördüğünüz caddede altyapı adına yapılan çalışmalar e, bürokrat çalışması, usta çalışması değil. Usta çalışması olsa ustalar alaylı oldukları için birçok şeyi e, önceden hesap edebiliyorlar. Çünkü pratikten gelme alaylılar. Ama şimdi buyurun bakın. Şuradaki kabloyu görüyor musunuz? Bakın. O nedir biliyor musunuz? O gördüğünüz telekom kabloları. Neyse. Besbelli bir bildikleri vardır ve yapacakları da eminim ki e, bir işe yarayacaktır diyeyim. Ama rica ediyorum, ordu için orduya yakışır bir şey yapmayın lütfen. Her yaptığınız şey, her yeni ameliyat orduyu berbat ediyor. Yani burası için söylemiyorum sadece. Hoşça kalın.